Gezgin dostlar, herkese merhabalar. Bugünden itibaren sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. Her zaman olmasa bile ara ara bu seriden videolar geleceğinden emin olabilirsiniz. Manevi Büyükler serisi bölgenizde doğmuş, yaşamış veya burada vefat etmiş ulu kişilerin yaşantılarına değineceğiz. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen ilk gönül dostumuz olan Somuncu Baba ile başlayalım. Somuncu Baba kimdir? Şeyh Hamidi Veli, Hamidi Kayseri, Hamidi Aksaray, Somuncu Koca, Ekmekçi Koca ve Somuncu Baba olarak da bilinir. Osmanlı kuruluş dönemi ünlü mutasavvıfı ve alimi. Aynı zamanda Bayramiye tarikatının kurucusu Hacı Bayram Veli'nin de hocasıdır. Safaviye tarikatının Anadolu'ya yayılmasında etkin faaliyetlerde bulunmuş büyük bir mutasavvıftır. Somuncu Baba'nın İran'ın Azerbaycan bölgesinin Hoy şehrinde değil, Kayseri'nin Akçakaya köyünde doğduğu tahmin edilmektedir. Doğum tarihi hakkında kesin bir bilgi yoktur ama kaynaklarca doğum tarihi bin üç yüz otuz bir yılı olarak kabul edilir. İlk eğitimini Şeyh Şemseddin Musa'dan aldıktan sonra Şam ve Hoy'da eğitimini tamamlamıştır. Bursa'ya geldiği zaman onu insanlar tanımıyordu. Genellikle kendini gizleyen mütevazi bir yaşam biçimine sahipti. Erdebil'den Anadolu'ya döndü. Doğrudan doğruya Bursa'ya geldiğinde henüz Ulu Cami inşa edilmeye başlanmamıştı. Daha önceleri bir süre yaptığı müderrislik görevinin hatırına bile gelmiyordu. Ancak zahiren bile bir işle meşgul olmak gerekiyordu. Osmanlı Devleti'nin payitahtı Bursa'da yaşadığı yıllarda manevi kimliğini gizleyerek talebelerinin eğitimiyle meşgul olmuştur. Rivayet olunur ki Ebu Hamid Bursa'ya geldiğinde bir merkibi vardı. Onunla köyden kuru odun getirir, hamur karar, ekmek pişirir ve sırtına ekmekleri yükleyip çarşı pazar dolaşarak somunlar, müminler nidasıyla insanlara somun dağıtmıştır. Yaptığı ekmeğin lezzeti ve bereketi dilden dile yayıldı. Halk arasında Somuncu Baba olarak tanınmaya başladı. Söylentiler Yıldırım Beyazıt Han'ın damadı Emir Sultan'ın da kulağına gitti ve onu fırınında ziyaret etti. Yaptığı ekmeğin lezzeti ve bereketi öylesine farklıdır ki ünü dilden dile yayılır ve halk arasında Somuncu Baba olarak tanınmaya başlanır. Hakkında anlatılanlar Yıldırım Beyazıt Han'ın damadı Emir Sultan'ın kulağına da gider. O da Somuncu Baba'yı fırınında ziyaret eder. Nazar ehli için meçhul görünen elbette malumdur. Öyle de olur. Emir Sultan Somuncu Baba'nın kendini gizlemiş bir alim olduğunu görür görmez anlar. Kaynaklar bu hikayeyi şöyle anlatır.
Somuncu Baba fırına bir gün ekmeklerini sürdü. Pişmesini beklerken yanına Emir Sultan geldi. Elinde bir çömlek vardı. Selamun aleyküm baba dedi. O da ve aleyküm selam dedi. Birbirlerine bakıştılar. Başka hiçbir kelime konuşmadan tanıştılar. Emir Sultan elindeki yemek çömleğini Somuncu Baba'ya vererek içindekinin pişirilmesini rica etti. Somuncu Baba bütün denemelerine rağmen çömleği fırının içerisine sokamadı. Emir Sultan'a döndü ve anladım ki bu çömleği fırına sen süreceksin. Emir Sultan da peki diyerek çömleği aldı ve fırının içerisine çok rahatlıkla sürdü. Fakat fırında hiç ateş yoktu. Somuncu Baba fırının ağzını kapattıktan sonra birazdan pişer, bekleyiniz dedi. Bir müddet bekledikten sonra fırının kapağı açıldı. Fırında hiç ateş olmadığı halde piştiğini gören Emir Sultan ona bu işin sırrını sordu. O da aşk ile pişer cevabını verince Emir Sultan onun manevi derecesini anladı. Böylece aralarında derin bir münasebet oluştu. Somuncu Baba'nın Bursa yaşantısında üç sırrı öne çıkar. Bunların ilkinden az evvel bahsetmiştim. Diğerleri ise şunlardır. Ulu Cami'nin açılışı yapılacaktır. Camiyi inşa ettiren Yıldırım Bayezid Han, başta Emir Sultan olmak üzere bütün şeyhleri ve alimleri bu merasime davet eder. Tabi kalabalık bir halk kitlesi de o esnada oradadır. Cami açılışı bir hutbe okunuşuyla gerçekleşecek ve namaz kılınacaktır. Yıldırım Han, Emir Buhari Hazretlerine "Ey Emir, buyur, Cami-i Şerif'in ilk namazını sen kıldır. İlk hutbeyi de sen oku. Bu şeref ümmetin büyüğü olarak sana aittir." Bu ifadeler Osmanlı devlet adamlarının alim ve ariflere saygılarını göstermeleri açısından önem arz eder. Fakat Emir Sultan bunu kabul etmez. Bu beldede benden daha alim bir kimse vardır ve kutbu zaman buradayken bana hutbe okumak düşmez. Bu şeref ona aittir diyerek Bursalıların Somuncu Baba diye bildikleri Şeyh Hamidi Veli işaret eder. Bu ad ilk defa söylenildiği için ehlinin dışında sultan da dahil kimse bilmemektedir. Sultan merakla kim olduğunu sorar. Sultanım, belki duymuşsunuzdur. Somuncu Baba diye bildikleri ekmekçidir. Ulu Cami'nin inşaatı sırasında da işçiler bol bol ekmek infak etmiştir. İşte o kişi Evliyaullah'ın büyüklerinden Şeyh Hamidi Veli Hazretleridir. Şu anda da aramızdadır. Bunun üzerine sultan buyursun o halde deyince Emir Buhari de ayağa kalkarak cemaate Somuncu Baba'yı tanıtır ve onu minbere davet eder. Somuncu Baba ise çok mahcuptur. Emirim, ne yaptınız? Bizi ifşa ettiniz der. Ama yapacak maalesef bir şey yoktur. Çevreden gelen büyük alimlerin ve meşayihin bulunduğu büyük bir cemaate önce imamlık yapan Somuncu Baba namazdan sonraki hutbesini Fatiha suresinin tefsirine tahsis eder.
Hem de yedi değişik şekilde yapar bu tefsiri. Çünkü Kelamullah'ın her suresi, her ayeti mana içerisinde mana taşır. Kimi ilk basamakta kalır, kimi sonuna kadar yürür. Somuncu Baba ise en derin mana katına ulaşabilecek donanımdaki nasiplilerdendir. Onun o gün yapmış olduğu tefsir o kadar çok ilgiye mazhar olur ki herkesin gözü onun üzerinde toplanır. Devrim alimlerinden Molla Fenari durumu şöyle anlatacaktır. Somuncu Baba'nın Fatiha ile yaptığı birinci tefsiri herkes anladı. İkinci tefsiri ise biraz üst seviyedeydi. Daha ilim sahibi olan kimseler anladı. Ben ise ancak üçüncü tefsire kadar anlayabildim. Benim ilmim üçüncü tefsirden sonrasını anlamaya yetmedi. Ulu Cami'nin açılışında yetmiş iki veli hazır bulunmuştu. Bunların arasında da sadece dördüncü ve beşinci tefsiri anlayanlar çıktı. Ancak altıncı ve yedinci tefsiri kimse anlayamadığı için bugün hala o sır çözülememiştir. Bursalılar bu durum karşısında böyle bir alimle aynı şehirde olmaktan sevinç duysalar da bu durum Somuncu Baba için öyle olmaz. Sır ifşa olmuştur. Üzerine istese de istemese de bir şöhret libası giydirilmiştir. Şöhret ise afettir. Nitekim bu hadiseden sonra halkın ona ilgisi daha da artar. Devlet katında da durum aynısı olur. O da kendini rahatsız eden bu afetten kendini korumak için talebesi Hacı Bayramı Veli'yi de yanına alarak sırrım ifşa oldu deyip Bursa'yı terk etmeye karar verir. Bazı kaynaklarda gidişinin hikayesini şu şekilde anlatırlar. Somuncu Baba bir sabah erkenden Gavaşpaşa Medresesi'nden çıkarak birkaç talebeyle beraber yola çıktı. Somuncu Baba'nın Bursa'yı terk etmekte olduğunu işiten Molla Fenari koşarak bir çınarın yanında arkasından yetişti. Gitmeyip Bursa'da kalması için yalvardı ama bir türlü kabul ettiremedi. Molla Fenari ise madem öyle gideceksin Bursa'ya bir dua et de öyle git dedi. Somuncu Baba bu çınarın yanında Bursa'ya doğru dönerek feyizli ve bereketli bir şehir olması, yeşil olması için dua etti ve vedalaşarak ayrıldılar. Bursa'da bu çınarın bulunduğu bölgeye Dua Çınarı denildi. Bazı kaynaklara göre de Somuncu Baba'ya Dua Çınarı'nda yetişen Emir Sultan'dır. Bursa'dan ayrıldıktan sonra Aksaray'a geldi. Aksaray'da bir müddet kaldıktan sonra bir oğlunu yanına alarak Darende'ye geldi. Hacı Bayram Veli ile hacca gitti. Dönüşlerinde Hacı Bayram Veli'yi kendisine halife, vekil tayin etti. İnsanları irşat etmekle vazifelendirildi. Somuncu Baba Darende'ye gelirken oğlu Yusufi Hakiki'yi Aksaray'da vekil olarak bırakmış. Diğer oğlu Halil Tayyibi ile Darende'ye gelmiş ve burada bin dört yüz on iki yılında vefat etmiştir. Bursa'da zamanında hacıya gidenler, sefere gidenler bu çınarın önünde durur ve dualar eder, öyle giderlermiş. Günümüzde maalesef ki bu çınarı koruyamadık. Yol genişletme çalışmalarından dolayı köklerine zarar verdik. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında bir lodosta da yıkıldı maalesef. Gövdesinden bir kısım parçalar Uludağ Üniversitesi'ne kaldırılmış ve eğitim fakültesinde gösterilmektedir. Ama bu çınarın olduğu bölgenin adı Bursa'da Doğa Çınarı Mahallesi'dir. Peki bu ekmek neydi? Kudema'nın nanaziz dedikleri ekmek bizim değerler dünyamızda büyük bir kıymete ve hürmete sahiptir. Somuncu Baba'nın hikayesinde de ekmek çok önemli bir semboldür ve o da sırlı bir hikayenin konusudur. Öncelikle şunu söyleyelim. Ekmek Anadolu tasavvufunda da çok önemli bir metafordur. Her şeyden evvel ekmeğin ekmek oluncaya kadar yaşadığı hikaye tam anlamıyla bir dervişin seyri sülük hikayesiyle aynıdır. Buğday olarak ekilip biçilme, değirmende un olma, sonra ateşte pişme meselesi tam da Hazreti Mevlana'nın hamdım, piştim, yandım hikayesini özetler. Yunus Emre de Taptuk'un tapısında, kul olduk kapısında, Yunus miskin çiğ idik, piştik elhamdülillah derken aynı durumu anlatmış olur. Bütün bunlardan dolayı Somuncu Baba'yı zahirde ekmek pişirirken arka planda insanı pişiren, olgunlaştıran bir mürşit olarak görmeyi gerektirir. Nitekim hayatı boyunca öyle olmuş. Geride pek çok pişirilmiş insanla birlikte en çok da Hacı Bayram-ı Veli gibi bir alim yetiştirerek mürşitlik görevini hakkıyla tamamlamıştır. Hacı Bayram ise Akşemseddin'i yetiştirmiştir. Bu durum daha da önem arz etmektedir. Zira İstanbul'un manevi fatihi odur. Bir devri kapatarak bir devrin kapılarını açan Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'dir. Demek ki her şey bir kader planında cereyan etmiş. Bursa, Ankara ve İstanbul'da Somuncu Baba, Hacı Bayram-ı Veli ve Akşemseddin isimleriyle devletin çatısı örülmüştür. Bir de fırın olayı var tabi. Alimliği derin olduğu için bu konularda bir sır ehli olan Somuncu Baba'nın bir sırrı da ekmek pişirdiği fırında gizlidir. Ne var ki bu sır yaşadığı dönemde değil ancak günümüzde çözülebilmiştir. Onun fırını iki gözden oluşmaktadır. Fırının bir gözünde yanan ateş diğer gözdeki ekmekleri pişirmekte fakat ateş ve duman ekmeklere temas etmemektedir. Onun o devirde yapmış olduğu bu teknik uygulamayı günümüz insanı anca bugünlerde öğrenebilmiştir. Somuncu Baba'nın fırınının bu sırrı şu şekilde belirtilir.
Ateşi fırının sağ tarafındaki küçük gözde yakılmış, sol tarafında ise sıcak hava ile somunlarını pişirmiştir. Ki bu son otuz beş senedir, yani günümüzde de uygulanan sistemi Somuncu Baba altı yüz kırk beş sene evvel uygulamıştır. Fakat kendisi Bursa'dan ayrılınca bu fırının sırrı anlaşılamamış. Tabi bu iki gözlü fırın meselesi de bir metafor olarak anlaşılmaya müsait görülmektedir. Buna göre Somuncu Baba zahiri ilimlerde de fevkalade ileri bir alim olduğu için bu fırında da ikili anlayışı yansıtmıştır. Bir gözü batini, diğerini ise zahiri gözü olarak görmek gerekir. Bu ikili anlayışa göre tasavvuf ehlinin her şey zıttıyla vardır dedikleri durum fırında da söz konusu olmuştur. Sıcak ve soğuk. Biri diğerinin zıttı. Birinin varlığı diğerini anlamakla mümkündür. Somuncu Baba bugün de Ulu Cami'nin minberinde Fatiha tefsiri yapmaya, fırınında ekmek pişirmeye devam ediyor. Bursa hala güzel ve manalı bir şehir ise bunu biraz da ona borçluyuz. Bu vesileyle de Bursa'ya bir teşekkür borcumuz var. Günümüze kadar ayakta kalmış olan Somuncu Baba fırını Osman Gazi Belediyesi'nin çalışmaları ile restore edilerek yeniden ziyarete açılmıştır. Üstelik ihtiyaç sahiplerine ekmek dağıtma geleneği bugün de devam etmektedir. Şarabı aşk için içtik, feragat mülküne göçtük. Yanıp aşkınla tutuştuk. Bize tahrik-ü tar olmaz. Ereli'den şems nuruna, vücudunda zerreden katre. Ne katre aynı bahar oldu, ana kânu kenar olmaz. Bırak ey Hamide varı, gören de sen, sen ol yarı. Görecek ol tecellayı, andan özge kemal olmaz diyerek Şeyh Hamidi Veli'nin sözleriyle bitirmek istiyorum. Bizlere değer katan insanların hikayelerini ve yaşantılarını zaman zaman sizlerle beraber hayatlara dokunarak inceleyeceğiz. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olabilmek için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.